bin dokuz yüz kırk sekiz doğumluyum. Bir babanın bir tane oğluyum ben. Başka yok. on iki yaşında ilkokulu bitirdim. Babamla beraber şoförlük hayatına atıldım. Baba mesleğimiz şoförlüktür bizim. yetmiş iki yaşındayım bugün. Hala traktörüm var. otuz dönüm arazim var. Bir hanım var. İşte geçinip gidiyoruz. Çocukluk yaşamadım hiç. Babam çok ehil bir adamdı. Kimseyle dövüşme, kırışma, hatır yıkma hakkım hiç olmadı. Her gün ayarlardı babam. Aman oğlum, Adem deyince Tanrı'yı göreceksin karşında. Bir kişinin kalbini yıkmak, Tanrı'yı yıkmak demektir. O seni yıkacaksa uzak ol derdi. O şekilde yetiştik. Sene yetmiş dörde kadar çok fakir yaşadık. Çok fakirdik. Babam hasta, verem hastasıydı. Sene yetmiş dörtte askerden yetmişte geldim. yetmiş dörtte bir minibüs aldım. iki, iki yaşında. Ondan sonra bir ekmek bulduk. Ondan sonra bir hayat gördük. üç beş kuruş evimize damladı. Çok fakirlik çektik. Domates salçasını çalkadık, katıkladık. İçerisine soğanı kafasına vura vura doğradık. Onuna bana, bana yedik sene yetmiş dörde kadar. yetmiş dörtten sonra minibüs hayatı başladı. Beş on kuruş damladı ve devam ettik hayata. on iki yaşında, e, altı yaşındaydım ben ablam hanımın abisiyle nişanlanınca. İlkokula yeni başladımdı. Hanım benden dört yaş büyük. Hep gelip gid, hep buyur hanım. Anlatacağım. Gel, hep gelip giderdik, iç içeydik. Ee, hanım da gözüne kestirmiş bizi, altı yaşında da olsak. Abisi güneş tuttururdu. Hanım ben aldım altına çalar diye. Arada dört yaş var. O on bir yaşında, ben altı yaşındayım. Oradan beraber yürüttük hayata. on üç on dört yaşındaydım. Bir gün ablam dedi ki sen dedi oradan geçerken dedi Emine peşinden sana varacağım merak etme dedi dedi. İsmail Emine'nin gözü sende dedi. E ben de ne olduğunu bilmiyorum ama bir avrat mı alıyorum, tarla mı alıyorum, bir kamyon mu alıyorum, ne aldığımı bilmiyorum ama alıyor. O varıyor mu varıyor, ben de alıyorum onu dedim. Ve oradan devam ettik. on dört yaşımda, çekiştirmiyorum hanım. on dört yaşındaydım, nişanlandık. Düğünümüzü yaptık. elli sekiz senelik evlilik hayatım var. Üç kızım, dört numaralı bir oğlum var. on iki tane torun torba sahibiyim. Allah'ın bu önüne şükür işte. Geçinip gidiyoruz.
elli sekiz senelik hayat arkadaşım, elli sekiz defa daha dünyaya gelsem yine Emine ile evlenirim. Onu o kadar seviyorum, uğrunda ölecek kadar. Ezrail gelirse ondan evvel bana gelmesini temenni ediyorum. Dedim ya biraz evvel anlattığımda çok fakirdik. bin beş yüz lira, iki bin lira, iki bin beş yüz lira, üç bin liraya kadar kız başlığı vardı. Bizden sonra üç bine kadar çıktı. bin beş yüz lira başlık parası ödedim ama onda üç taksit ödedim. beş yüz beş yüz. Paramız yoktu, fakirdik. Rahmetli babam Sivas'a gidiyor arabayla, bir delikanlı yakalıyor, diyor ki babam dur bakalım diyor, ben bir çay içeceğim. Babam çay tiryakisiydi. Nerede içeceğim diyor. Baba şu caddeye gir, ara sokağa, dördüncü yerde pala var diyor. Sivas'ta çay orada içersin diyor. Babam oraya giriyor. Babam bize bir çay gönder diyor. Palanın bıyıklı arkadan gözüküyor. Bir dakika diyor, oradan çayı gönderiyor. Onlar e, kahvenin içine de gönderirken tabak korlar üzerine şekeri kırıp korlarmış. Bir buçuk şeker koymuş göndermiş. Babam da yarım şekeri dört parçaya yapıyor. Yani tek kesme şekeri sekiz parça olmuş oluyor. Bir parçasına sekizde bir ile çayı içiyor. Kapı üzerine koyuyor, oğlum tazele çayı diyor. Palıya varıyor, palı kim içti bunu diyor. Abi, şu adam işte kır kafa diyor. Beklesin o diyor. Bir zaman bekledim diyor. Ç- usta çay dedim diyor. Bir dakika dedi diyor. Bekledim. Biraz sonra diyor bir demlik sarmış diyor. on sekiz bardak çıkardığı demlik diyor. Saydık diyor. Aldı oturdu diyor. Şöyle baktı diyor. Amca Amasyalı mısın dedi diyor. Nereden anladın dedim diyor. Dedi diyor. Bu çayı bir Amasyalı içer, bir de Erzurumlu içer. Sende Kürt kıyafeti yok. Amasyalı olman gerekir. Bu çayı Amasyalı içer dedi diyor. Amasya'da semaferin hükmü budur. Hiç olmayan evde iki kişi olsa günde en az iki defa akşam sabah mutlaka semafer yanar. Benim evimde beş defa yandığı oluyor. Semaferi o kadar seviyoruz. Demin dedim ya hanımı seviyorum. İkincide de semaferi seviyorum o kadar. Uygur'da, burası Amasya'nın Uygur köyü. Uygur'da kalk avradını yanına al misafirliğe git. Her zaman gittiğin ev olsun isterse. Akşam oturmaya gelmek ayrı şey. Oturmaya geldiğinse mutlaka sana alkol açmak mecburiyetindedir. Bizim tarihimiz bu. Mutlaka nereye gidersen git. Adam içki masasını açacaktır önüne. Nasıl kahveye gittiğin zaman bir bardak çay ikram ediliyorsa Uygur'da mutlaka rakı ikram edilir. Bir büyük kollar önüne yani. iki binli yıllardaydı. on iki lira kredi çektim. Biz eti dört liraya satacağız diye Ankara'ya giderken üç liraya mal ettiğimiz eti dört liraya satacağız derken eti iki buçuk liraya sattık. Hollanda'nın, İsrail'in köpek maması yaptığı etleri örümcek sancağıyla geçecek beyaz bezlere sarmış getirdi karşımızda sattı. İflas ettik. Borcun doksan liraya çıktı dediler, ödeyemedik. Hesaplıyoruz, düşürüyoruz. İndirim geldi dediler. elli iki lira para ödedim. on iki lira çekilen paraya.
kırk bin lira faiz. Bunun bunu Vakıflar Bankası'na oğlumuna ikimizin üzerine iki taksitte dört defa çekip damadımdan da on lira yardım olarak de iki lirası benim içerisinde bunu Ziraat Bankası'na yatırdık. Vakıflara o paraya ne ödedim beş senede faiz, orayı hesap edemiyorum. Kafam almıyor bugün. Sadece Ziraat Bankası'nın on iki lirasına kırk lira faiz ödemek zorunda elli iki lira para ödettiler. Bugün hayvancılık bitmiş durumda. Sırtı çok kalın olan sekiz on hane çıkmaz. E, ay, oğlu, uşağı, torunu yanında olan, serveti iyi olan onlar var. Gerisi köyde genç kalmadı. Hepsi İstanbul, Ankara, Bursa, Adana vurdu gitti. Bizim gibi ihtiyarla. Diyorum ya burası dört yüz hane, on hane çıkar. İçerisinde ailesi bütün olan başka yoktur. Dedim ya biz karı kocayız. Kızlar kocaya gitti. Oğlan bıraktı, ayrıldı bizden. Biz iki kişiyiz. Evin önünde bir dönüm kadar bahçem var. Hanımla burayla ilgileniyoruz. sekiz on tavuğun yumurtasını oraya karıp yiyip içip yaşıyoruz. Sabahleyin kalkar, erken kalkan masamızı hazırlar. Kalkarım erken uyanmışsam hanımdan. Semeri korumdamın tepesine, kömürü yanımda, odunu yanımda kıyılmış. Otlayacak malzemem hepsi semaveri yakar, masayı A'dan Z'ye düzerim. Avradımı yetiştirip bana veren anadan babadan Allah razı olsun. Onlar rahmetli oldu. Mekanları cennet olsun. Allah'tan öyle diliyorum. Dolapta beş çeşitten aşağı yemek bulundurmaz. Yemek hazır. Bir misafiri geldiği zaman beş çeşit yemeğe koyacak şekilde. Önünden yemeğin birisi bitti, arkadan öbürünü sıraya koy hemen. Devam. Dedim ya devlete üç beş kuruş veriyor bize. Hanım erken kalkarsa aynı görevi hanım yapar, ben kalkarsam ben. Erken hazırlayıp sofrayı kurar gelir. Bey, bey, hanım ben kalkarsam yemeğimiz çayımız hazır. Hadi yavrum kalkalım. Sofrayı beraber kurar, sofrayı beraber toplarız. Dedim ya biraz evvel de hayatımızdan memnunuz. Dilerim herkesin hayatı benden iyi olsun. En kötü bugün yaşadığım benim hayatım olsun. Herkes benden daha yukarıda olsun. Tanrı'dan dileğim budur. Türkiye'nin iki vilayeti vardır. Normal hayatı yaşayan, dört mevsim böyle kral gibi yaşayan seksen bir vilayetin ikisi, birisi Tokat, birisi Amasya'dır. Sivas'ta, Sivas'ın C H P il başkanı Mustafa Sepetçioğlu diye bir arkadaş var. Babam da orada şoförlük yapıyor. Otelde oturmuş çay içiyorlar. Arkadaşım birisi soruyor babama. Mustafa abi sen nereliydin ya? Amasyalıydın değil mi abi? Evet diyor babam. Yahu diyor Mustafa abi Amasya'da memleket değil ya. İki kayanın ortası diyor ya.
Öyle ya diyor babam da. Fakat Sepetçioğlu buna dayanamıyor. Sen nasıl tanıyorsun Amasya'yı, iki kayanın ortası dedin. Sen Amasya'da yaşadın mı diyor. Soruyor arkadaşa. O da yok diyor. E o zaman niye Amasya'nın hakkında konuşuyorsun? Hakkın ne peki onu o kadar kötülemeye mesela bir vilayeti? Türkiye'nin iki vilayeti var. Birisi Amasya, birisi Tokat. Bütün sebzesini kendi yetiştirir. Dışarıya narinciye harici bir ihtiyacı olmaz. Dört mevsimi üçer ay yaşayan iki vilayet, seksen bir vilayetin içinde. Biz iki vilayet, sen de bir vilayeti öldürüyorsun. Sen Amasya'yı tanıtayım sana istersen diyor. Pancar istasyonuna giden istasyon köprüsünden ister sevdiğini, ister hatununu, istersen bir arkadaşını tak koluna diyor. Doğu istikametine yürü, buğday pazarına indiğin zaman elli tane Sivas değer diyor. Orada otur, dondurma satılıyor, çay satılıyor, herhangi bir soğuk meşrubat satılıyor. Orada iç, oradan kalk, hükümet köprüsünden sola geçtiğin zaman önünde e, belediyenin bahçesi var, parkı var. Git de bir park gör, Sivas'ı değer mi değmez mi? Sen nasıl tanıyorsun diyor ya. Amasya'nın içinden geçen ırmak bin tane Sivas yapar. Sen Amasya'yı nasıl tanıyorsun da Amasya'yı karalıyorsun diyor. Dediğim gibi babamın anlattığı gibi o kordon boyu gezer gibi o den, e, ırmağın kenarına, yeşil ırmağın kenarına bir gez, dünyayı değer. Yiyip içmek için Ali Kaya'nın Çakallar'da yeri var. Çıkacaksın oraya. Yok diye bir şey yok. Amasya ayağın altında ta karşı kalenin uçları gözüküyor. Bir de kalemiz var orada. Çıkıp gezmeye değer. İkinci Beyazıt İmaret Camisi'nin ihalesini verecek. O zaman dellal çağırttırıyor. İşte böyle bir cami yapılacak. Şimdi biz onlara müteahhit diyoruz. O zaman ustabaşı deniyormuş. elli beş tane ustabaşı müracaat ediyor ikinci Beyazıt'a. Ben yapacağım, ben yapacağım diye. Dilekçeleri aldıktan sonra işte falanca günü diyor inşaatı vereceğim. Herkes orada olsun. Alın birinciyi soruyor, çık. Alın biri ikinciyi çık. elli dört kişiyi saf dışı bırakıyor. Kapıcıya soruyor, oğlum elli beşinci kişiyi gönder. Efendim diyor, o Agop diyor, Ermeni. E olsun oğlum, gelmiş ya buraya diyor. Al içeri sen diyor. Agop'u alıyor içeriye. Evet Agop, inşaatı sana verdim. Başla bakalım nasıl yapacaksın diyor. Şimdi orası yıkıldı. E, tuvaletin işi içeri alındı. Efendim diyor, tuvaleti şu doğu kuzeye vurum. Şey doğu güneye. Niye diyor? Niye tuvalet? E, efendim diyor, sen cami verdim diyorsun ama diyor, buraya gelen usta diyor karnını zımba gibi doyurup gelecek çalışmak için. E, kazmanın üzerine dört kere eğilip doğurduğu zaman e, bunun çişi gelecek. Önce tuvalet lazım diyor. Düşünüyor ikinci Beyazıt. Agop sana verdim bu inşaatı, hadi git diyor. Başla inşaata.
Agop ustalarını, kalfalarını topluyor, inşaata giriyor. Toprak hizasına çıkana kadar devam ediyor. Burada işi diyor paydos edeceğim. Yarın sabah ustabaşları gelsin. Her ustabaşının on beş yirmi tane işçisi var. Kaç kişi, kaç ustabaşı çalışıyorsa. Ama Agop bugünkü müteahhit orada. Sabahleyin geliyor Agop'un şey, ikinci Beyazıt'ın kapısına dayanıyor. Paşam diyor bugüne kadar şu kadar para masraf ettim. Çalışanın hakkı bu diyor. Bunu bir verin bakalım siz diyor. Kasadan o parayı alıyor, geliyor arkadaşlarına senin şu kadar yevmiyen var, bu senin paran. Hep ustabaştan dört beş tane ustabaşına paraları dağıtıyor. Şimdi ben işi paydos ediyorum. İkinci bir emre kadar başınızın derdine, çaresine bakın. Beni beklemeyin. Ben sizi bulurum işe başlayacağım zaman diyor. Herkes dağılıyor. Bir sene yok Agop, iki sene yok Agop, beş sene oluyor Agop yok. Bana Agop'u ölü ya da diri getirene caminin yarı parasını vereceğim. Yalnız şu bunu, bunu, bunu getirin siz bana diyor. Ne kadar aradılarsa Agop'u bulamıyorlar. Yedi sene sonra Agop çıkıp geliyor. İkinci Beyazıt'ın kapıyı çalıyor. İçeri giriyor. Fakat Agop'u tanıyamıyor Beyazıt. Unutmuş. Evet. Emriniz ne emri efendim diyor. Ben İmaret Camii'nin kalfa şeyi, e, müteahhiti Agop'um. Oğlum sen neredesin diyor. Ben seni yedi senedir arattırıyorum. Efendim niye arattırıyorsun? İnşaatı ben aldım. İnşaat benim artık diyor. Senin değil o inşaat. O temele diyor şu kadar ton kilo ağırlık koydum ben diyor. Harç koydum. Bu ancak yerine yedi senede tutulur. Çünkü ırmakla buranın arasında yedi metre var. Buranın altı su zaten diyor. Aceleye gelmiyor. İşte bugün yedi sene bitti. Aa, bugün bitti diyor. Şimdi ben yarın ilan verir. Çay çoluğu toplar ustalar hep gelir. İşime devam ederim diyor. Herkesi uyarıp sabahına oraya toplanacaklarını emrettikten sonra Beyazıt'a geri gidiyor. Paşam diyor yarın inşaata başlıyorum. Oraya gel. İşin başında ol. Bir yanlışımız olmasın diyor. Sabah herkes toplandığında onlar da geliyorlar. Agop dönüyor yönünü kıbleye. Çocuklar diyor buranın kıblesi bura. Ha böyle olacak diyor. Beyazıt dayanamıyor. Olmadı Agop olmadı diyor. Kıble benim kadar mı? Kıble böyle olmaz. Buranın kıblesi böyle diyor. O öyleydi böyleydi derken birbirine duruyorlar ikisi. Gel diyor Agop çağırıyor ikinci Beyazıt'ı yanına çeviriyor yönünü kıbleye. Elini şöyle bir yüzüne çalıyor. Bak bakayım diyor. Kabe'yi, Beytullah'ı Amasya'dan gösteriyor ona. Gözünün önündeki perdeyi kaldırıyor. Buyur diyor. Öyle deyince ikinci Beyazıt gözünü yumuyor. Agop senin dediğin doğruydu diyor. Ben özür diliyorum. Sen şimdi inşaatına devam et diyor. Ve Agop inşaata başlarken he, orada ayrılmadan bunu tonu koydu mu bunun içinde diyor. Şimdi ben burayı yapacağım. Bunu yaptığımda bunun kenarlarına terazi koyacağım.
Kaç sene sonra ben dünyada olduğum sürece, dünyada olduğum sürece gelip gidip burayı kontrol edeceksin. Eğer ufak bir yamulma varsa bu koyduğum terazi taşları dönmeyecek diyor. Kasılacak, dönme imkanı olmayacak. Öyle bir harç koydum ona ki diyor, dünya yıkılsa İmaret Camii'ne bir şey olmayacak. Sen hiç merak etme diyor. Agop oradan, e, ikinci Beyazıt ayrılıyor oradan ve Agop burayı bitiriyor. Bugün gittiğinizde göreceksiniz, kapının kenarlarında taşları var, terazi taşları. Elinle vurduğun zaman fıldır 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 dönüyor, hala bugün çalışıyor. Burayı anlattığımdaki neden, Amasya İmaret Camii'ni yapan Hızır Nebi'nin kendisi. Agop değil, Agop ismiyle geliyor oraya. Çağırdığında yetişen, dardayken kurtaran Rabbimin emriyle o İmaret Camii o şekilde yaptırılıyor. Yani ikinci Beyazıt tarafından. İkisinin de ahireti, mekanı cennet olsun. Yapanın da, yaptıranın da. Duman duman aşamadım başını, bugünlük ben size mehmanım dağlar. Garibim silemem gözüm yaşını, inanın ben size hayranım dağlar. Arşın ellerinde atlas yöresi, yanmadan tüter garibin kefen çırası. Beni yakan yar kaşların karası, inanın ben size hayranım dağlar. Bugünlük ben size mehmanım dağlar.
Hoppa. Çok sağ olun.
Bir şey değil. Başarabildikse.